Merhaba arkadaşlar, bu videoda biz de Discord üzerinden bağlantıya geçen bir arkadaşın bir sorununu çözeceğiz. Sorunu nedir? İşte burada görüyorsunuz arkadaşlar, Chrome'da kuruluşunuz tarafından yönetiliyor hatası alıyor ve silinemeyen bir Google Chrome uzantısı var. Öncelikle arkadaşlar Chrome'u sıfırlamakla işe başlayalım. Bir veri dosyalarını bir temizleyelim. AppData klasörüne giriyorum. İşte burada gördüğünüz gibi burada lokal altındaki Google Chrome'u arayacağım. Google'ı buldum, Chrome'u buldum. Sağ tuşla tıklayacağım ve Chrome'u sileceğim. Chrome'u sildikten sonra arkadaşlar bir A D W Cleaner ile tarama işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü manuel göz ile göremeyeceğiniz ve veya elinizle doğrudan silemeyeceğiniz bazı zararları A D W Cleaner sizin adınıza bulup temizleyecek. Malwarebytes biliyorsunuz A D W Cleaner'ı satın aldı ve artık o geliştiriyor. Hemen Malwarebytes'ın sitesinden sekiz megabayt boyutundaki A D W Cleaner uygulamasını indiriyorum. İndirme işlemi bittikten sonra arkadaşlar hemen tarama işlemini başlatacağım. Burada da görüyorsunuz bu uzantı search bir nokta me adlı bir adrese sizi yönlendiriyor. Sanki aramalarınızı google nokta com üzerine yapıyormuşsunuz gibi görünüyor ama farklı bir site üzerine arama gerçekleştiriyorsunuz. Bu tür zararlar arkadaşlar genellikle arama motoru google nokta com yerine farklı siteler kullanır ve sizi farklı sitelere yönlendirir. Şimdi A D W Cleaner'ı çalıştırıyorum. Bir lisans anlaşması geldi. Kabul ettim. Başlamadan önce ayarlarda bazı bölümleri değiştireceğim. Burada Türkçe olarak karşıma geldi. Bazı ayarlar yanlış olarak çevrilmiş ama önemli değil. Siz de ekranda gördüğünüz gibi benim seçtiğim, aktif ettiğim ayarları aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Burada pek çok seçenek sunuyor size A D W Cleaner. Benim seçtiğim bütün ayarları seçebilirsiniz arkadaşlar. T C P I P olsun, Google Chrome ilkelerini olsun veya burada gördüğünüz gibi soketleri olsun, sıfırlamak için bu seçenekleri açmanız gerekiyor. Tarama işlemini hemen başlatıyorum. Zaten tarama işlemi başlar başlamaz bazı zararlı yazılımları da tespit etmeye başladı A D W Cleaner. Burada görüyorsunuz işte MediaGet'le bulaşmış olan bazı zararlılar. Bunları seçeceğim ve daha sonra da seçiliyken sileceğim. Bir uyarı verdi. Önceden yüklenmiş bir yazılım bulundu diye. Bu arkadaşlar genelde notebook kullanıyorsanız örneğin notebook yazılımınızla beraber gelen bazı zararlılar oluyor. Örneğin Lenovo kullanıyorsunuz. Lenovo'nun bir yazılımını yüklüyorsunuz ama bunun içerisinde bazen reklam yazılımı da olabiliyor. A D W Cleaner bu tür yazılımları da tespit edebiliyor. İşte bu işlemden sonra temizleme işlemi gerçekleşecek ve bilgisayarı yeniden başlatacağım. A D W Cleaner gerekli temizlemeyi yaptı ama manuel bazı yapmam gereken işlemler var arkadaşlar. Biliyorsunuz videonun başında da gösterdim. Kuruluşunuz tarafından yönetilir hatası da vardı burada. Aslında bu bir kısıtlama. Google Chrome'da zararlı yazılım bazı kısıtlamalar meydana getirmiş. Bu zararlı kısıtlamaları ortadan kaldırmak için bazen bazı kayıt defteri dosyalarının kayıt defterinde bazı alanları silmek gerekiyor. İşte burada ekranda da görüyorsunuz, uzmanim nokta net üzerinden ilgili kayıt defteri adreslerini alıyorum ve kayıt defterini çalıştırıp kayıt defteri üzerinden o girdileri sileceğim. Regedit yazarak kayıt defterini çalıştırıyorum. Policies altında Google ve onun altında Chrome'u buluyorum arkadaşlar. Sağ tuşla tıklayıp buradaki bütün verileri sileceğim. Hatta doğrudan Chrome'u da silebilirim ve Chrome'u siliyorum. Bu sefer Current User altında arkadaşlar Policies'i buluyorum. Burada Google Chrome'la ilgili kayıt var mı diye bakıyorum. Bu bilgisayarda yok. Eğer sizde varsa gönül rahatlığıyla silebilirsiniz arkadaşlar. Genelde zararlı yazılımlar buraya bazı ilkeler ekliyor ve bu ilkeler sizin bazı işlemleri gerçekleştirmenizi engel oluyor. Buradan kaldır diyorum. Google Chrome'u eklentisini kaldırdım ama bu işe yaramayacak arkadaşlar. Şimdi gidip Windows'un policy dosyalarını temizleyeceğim. C sürücüsünde hemen Windows klasörünü buluyorum. Sistem otuz iki altında Group Policy ve Group Policy Users iki tane klasör var arkadaşlar. Bu klasörleri silebilirsiniz. Yoksa bu adımı atlayabilirsiniz. Ben genel kapsamlı bir temizlik yapıyorum. Yine bazı zararlı yazılımlar buraya bazı policy dosyaları, yani ilke dosyaları ekliyor. Bu ilkeler sizin işlem yapmanızı engelliyor. Tamam, burada işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar burada Chrome içerisinde geliştirici modunu açtım. Bu paket gördüğünüz işte burada yüklü. Program data altında. Fakat program data'ya girdiğim zaman bunu göremiyorum. Ne yapmam lazım? Klasör seçeneklerinden gizli dosyaları gösteri seçmem lazım. Çünkü asıl uzantının yüklü olduğu klasör gizli bir şekilde görünüyor. Korunan işletim sistemi dosyalarını ve gizli dosyaları gösteri seçtim. İşte burada gördüğünüz klasörü siliyorum.
Bu klasör nereye göre, bu klasör neye göre seçtim? Tabii ki burada işte burada görüyorsunuz programda C B T yükleme kaynağı olarak görünen kısımdaki klasörü seçip sildim arkadaşlar. Daha sonra buradan eklentiyi kaldırıyorum. İlk başta da o klasörü silebilirdim arkadaşlar. Fakat temizlik işlemini yapmazsanız o klasör geri gelebilir. Ben genel bir temizlik yapıyorum, sorunla tekrar karşılaşmamak için. Burada bir yenile yapalım. Bakın bu klasör gitti. Artık Chrome'u açtığımda oradaki uzantı karşıma gelmeyecek. Her şeyde olduğu gibi bilgisayarda da eşeği sağlam kazığa bağlamak lazım arkadaşlar. Bunları yaptık. Bunlar yeterli mi? Şimdi bazı arkadaşlar tabii diyebilir ki çok uzattın diyebilir. Ama benzer sorunlarla karşılaşmamak için veya bilgisayarda kalmış gizli problemleri çözmek için son olarak da Malwarebytes'la tarama yapacağım. Şimdi bu bilgisayar dediğim gibi bize Discord üzerinden gelen bir arkadaşa ait ve ona TeamViewer'la bağlanıp yardım ediyorum. Bakalım başka bir problem var mı bilgisayarında, bir zararlı yazılım var mı diye Malwarebytes'la da bir tarama gerçekleştireceğim. Eğer bu adımlardan birini atlarsanız ya da eksik yaparsanız arkadaşlar sorunu tam anlamıyla çözmemiş olursunuz. Şimdi bu bilgisayarda da herhangi bir başka zararlı yazılım görünmüyor. Gözle baktığınız zaman ne oldu? Chrome'daki uzantıyı sildik. Şimdi bir yandan da Malwarebytes'ı yüklüyorum ben. Malwarebytes'ı satın almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ücretsiz sürümü yükleyin. Bilgisayarınızı taratın. Sonra dilerseniz kaldırın. Tarama işlemini başlatmak için scan'i tıklayacağım. Malwarebytes otomatik güncellemelerini yapacak. Öncelikle güncelleme kontrolü yapılacak. Veri tabanını güncelleyecek. Daha sonra da bilgisayarı taramaya başlayacak. Önce belleği tarıyor. Bellekte bakın hemen bir tane buldu. Çünkü yazılımlar ilk olarak dosya sisteminden belleğe yüklenir ve sizi etkilemeye başlar bunu yaptığında. İşte burada görüyorsunuz pek çok zararlı yazılım buldu. Zararlı yazılımları da arkadaşlar temizledikten sonra bilgisayarı yeniden başlatabilirsiniz. Bu bilgisayarda arkadaşlar e, crack yazılımlar da vardı. O yüzden crack yazılımlara dokunmadan diğer zararlı yazılımları temizledim ve artık siz de benzer sorunlar yaşarsanız arkadaşlar bize Discord kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.